Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Dışarıda felaket bir soğuk var. Bugün kuluçka makinemiz geldi. Bunu artık sıfırladık. Pırıl pırıl, tertemiz. Arızalı olan fanı ve beyni değişti. Makineye de güzel kalibrasyon bakımıyla böyle güzel bir elden geçirildi. Şimdi bir dışarı <laughs> çıkalım, size göstermek istediğim şeyler var çünkü şehir inanın buz tutuyor. Şu sıra soba sabahtan geceye kadar yanıyor. Ama şu gecenin boşluğu var ya, yanmayan bölüm. O bölümden sabaha kadar ev buz tutuyor resmen. Aşırı. Ben bu yıl var ya çok böyle efsane felaket soğuklar var. Bir dışarı çıkalım. Şuraya bakar mısınız? Ağaçlar <laughs> donmuş. O kadar sert bir kış ki. Burası tel örgüydü. Kar yağmasından dolayı değil o. Ani hava değişiminden. Ne yapıyorsun? He? Üşüdün mü? Bunları da yeni dışarıya çıkardım. Felaket bir soğuk. Yani saat 12'yi beklemek lazım ki kazı koyunu mesela dışarıya atasınız. Böyle biraz sabit kalsanız dışarıda <laughs> donmanın eşiğine geliyor insan. Saat öğlene yakın, hava güzel. Şöyle güzel bir şey yapalım, güzel bir açılış yapalım. İlk önce atlarımızı dışarıya bir saralım. Hadi bakalım, ilk önce Aybars'ı attık. Şimdi ilk işi yere yatmak olacak. Kara yatacak. Oldu benim güzel oğlum. İnşallah bugün bunların çiftleşmeler tutmuştur ya. Kız. Hadi Şahlan. Arada sırada beni kıskanıyorlar böyle aralarında. Heh, şimdi yatacak. Hey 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 hey. Kardan at.
Hadi bakalım. Ay maşallah. Yavaş yavaş yavaş. Hele keyfe bak. Hele keyfe bak. Beni mi ısıracaksın? Hele keyfe bak. Hele keyfe bak. Hele keyfe bak. Oh, oh. Bakayım çağırım hangisi gelecek. <laughs> Gökçe gel. Al. Bazen böyle yan yanayken çok korkuyorum ha. Beni kıskanıyorlar, tamam mı? Arada benim başıma bir iş gelebilir. Birbirlerine sinirleniyorlar bazen. Havuç yerken. Ne oldu size? Al bakalım. Hava çok güzel ama ya. Bu çok kötü biliyor musunuz? Gündüz çok güzel, gece al kızım. Gece çok soğuk. Hadi. Kız çocuğu rahat bırak. Hah. Aybars. Gel. Burada Gökçe çok çirkef. İlk sahibiyim ya. İlk ve son daha doğrusu. Sen misin babamın elinden havuç yiyip yiyen deyip kızıyor arada sırada. Şimdi gayet sakin. Çocuklar olacak ya şu anda <laughs> aile içi huzur üst seviyede. Ah. Aferin sana. Aferin sana kibar çocuk. Sapur kız. Sapur supur.
Koca kafa seni. Seni de koca kafa seni. Şeyde de hiçbir sıkıntı yok. Böyle alışkın olduklarında yakalamak var ya, böyle tak tuttunuz böyle aşağıdan tak. Ele alıştı mı at. Çok güzel oluyor. İstediğiniz yerde, istediğiniz zaman yakalayabiliyorsunuz. Bir gel buraya komutu. Ben eve gideyim, biraz çay içeyim. Ben dışarıya çıkıp nasıl temizlendiler. Şşş. Aa, ayıp, ayıp, ayıp. Ayıp. Oley, yavaş yavaş. Bu geçen videoda dedik ya, hani de kuzu bakan azalmış. Bunun aslında şu açıklamasını da yapayım. Burada 5-6 ay hayvan içeride kalıyor ya. Kış şartları ağır. O yüzden azalıyorlar yani. Mal besiciliği yapmak daha basit, daha kolay. O yüzden hani azalmasının sebebi de o. Konuşturduğumuz insanlar ya da eski koyuncuların artık ufak ufak malcılığa yönelmesi. Güzel, kazançlı ama mesela bu şehrin şartları ile bir Ege'deki şartları, bir Karadeniz'deki şartları ne yapamayız biliyor musunuz? Kıyaslayamayız. Bizim buranın şartları daha ağır. Yem maliyetleri böyle yükseldikçe, biliyorsunuz ekim, biçim, bunların hepsinin maliyeti yüksektir. İster istemez daha değerli karlara insanlar yöneliyor. O yüzden koyunculuk burada zayıflıyor dedim ben. Yoksa yok değil, var ama pek fazla tercih eden insan yok. Yani bunun yerine madem bu kadar 6 ay içeride, 4 ay ya da 5 ay içeride hizmet edeceğimi gider ne yaparım diyor. Büyükbaş bakarım diyor. Daha güzel olur. Şey yapın kesinlikle. Bir şey düşünürken mesela şartlar, koşullar, hava sıcaklıkları, hava soğuklukları, bunlar hayvanlar için çok önemlidir. Kim istemez şurada yeşil olsaydı hayvanlar mesela Ege'de. Düşük rakamlarda. Şu anda kesinlikle otluyordur yani, orada kar kalmaz. Bu şehir zor bir şehir yani, bu şehir özellikle Doğu Anadolu, Güneydoğu'nun bir kısmı zor. Bunlar nasıl diyelim yani, şartları iyice kar, kış, uzun kış şartları iyice zorluyor. Oy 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 oy. Hele bir gelin, siz de gelin.
Bu kazda da öyle aslında. Mesela bura kış olmasa, ağır kış bir memleket olmasa yetiştiricilikte insan paraya para demez. Ta düşünsenize 12 ay boyunca ne var? Burada yeşil var. Öf, ne kaz otlatırsınız, ne mal otlatırsınız, ne kuzu otlatırsınız. Çok güzel işler yapılır. Bunları da bir dışarı çıkarmak istiyorum. Bu grupta kendi grubum böyle araştırma içerisinde ama bunları kendime seçtim. Özellikle güzel dişileri böyle, kaba erkekleri. Oy, oy, hadi. Keçi. Bırakalım bir çıksınlar. Şu erkeklere bayılıyorum ama bu erkekleri bilerek seçtim. Bunların liderleri sarı erkek. O büyük var ya, bak bak bak. O normalde sürünün içerisinde kalsaydı sürüyü perişan edecekti. Bir sürüye böyle idman yaptırıyordu. Böyle arada sırada çıkarıyorum bunları. Bunları kendim seçtim. Şurada da bir 5 tane kazımız var. Bunlar da erkekler. Fazla erkekler. Onların da yedekte kalmasını istiyorum bir müddet böyle. Hemen kara oturuyorlar. Hemen hemen böyle bak. Yıkanmaya bak. Dişiler başladılar yıkanmaya. Da böyle baba erkekler derler ya. Tam baba erkekleri buraya koydum. Özellikle ala erkek var bir tane. Çok ağır, çok kaliteli bir erkek. Çok öyle standart üstü de ağır değil aslında da. Bizim ırka göre çok güzel bir erkek. Ha bu şekilde sırayla işte çıkarıyoruz. Şey sormuşlardı dostlarımız, bu dönem yetiştirme ya da damızlık olduğunu bilmeden konuşuyorum şu anda. Bu dönemde kaz alınır mı diye ikisini de açıklayayım. Damızlık istiyorsanız tam vaktidir. Şimdi en azından ya kazlar batıda ise yumurtadadır, doğuda ise yumurtaya başlamamıştır. Bu dönemde yetiştiricilik için de bence kaz alınmamalı. Nereden bakarsanız bir yıla yakın bir müddet, yani 8-9 ay boşuna bakacaksınız. Bu süreyi boşuna hizmet edilmez yani. Kaz güzel yiyici bir varlık. Ne kadar meramız olursa olsun kesinlikle yavruya 9 ay, 10 ay keseceğiniz yavruya hizmet etmeyin derim. Çünkü 215, 210, 215 ya da 200. günde kazlar vücut standartlarını topluyor ve güzel kesim kilosunu alıyorlar. Bakın bunlar da Nasıl diyeyim size, kaç gündür içerideler? 15 gündür içerideler. Bir ara bir kontrol yaptım. Hani böyle bir aşırı bir kilo tutma olasılığı var mı diye. İçeride kapalılar ya, biz normalde dışarıda gezdiriyorduk. Hatta altlarına bakın, kesinlikle saçakları yok. Yani fazla yağ oranları yok. Şu anda düşük yağda tutmaya çalışıyorum. O yüzden de bir önceki videoda söylemiştim. Kazlara gramaj ile yemi veriyorum. Şu anda kesinlikle yumurta almak istemiyorum bunlardan. Kesinlikle bir vitamin takviyemiz de yok şu anda. Korkuyorum. Ahır sıcak. Burada yavru çıkarsa bu dönem çok hizmet edeceğiz. Nasıl biliyor musunuz? Bakın. Ocak'ta yumurtlarındaysa Şubat'ta çıkacaklar. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Nereden baksanız 9 ay ediyor. Ben de buraları göz önünde bulundurarak ama ben hizmet ederim. Kesimlik hayvanım 9 aylık olsun diye. Biz 7-8 ayında kestik hayvanları. Pek fazla öyle bir fark yok bir ay içerisinde kapalı besi yapmadığımız için. Biz hep standartları koruyup böyle dışarıda organik yetişsinler dedik. O yüzden söylemek istiyorum bunu da. Yani yetiştiricilik için kesinlikle şimdiden kaz alınmamalı. Ama damızlığın tam zamanıdır. Damızlığın zamanı da şudur. Yani Ocak kesinlikle bu ay için Ocak ve Şubat biçilmiş kaftandır yani. Hem hastalığın sıfır olduğu dönemdir. Hem aşılarımızı taze yaptık ya, aşının en etkili olduğu dönem. Hayvanların özellikle en sağlıklı olduğu dönemler bu dönemler. Böyle seçerken elinize alıp baktığınızda böyle kilolu, güçlü hayvanları seçerseniz, böyle genel olarak da yağları olmayan, yani yağ dediğimiz şu kazların altlarında saçak olur ya, yağ seviyeleri az olan hayvanlardan çok güzel yumurta elde edilir. Sportif, zinde, böyle kaliteli beslenmiş, doğru beslenmiş hayvanlar çok güzel yem, özür dilerim, yumurta verimi sergiler. Bu beyaz erkeğe de bayılıyorum yani. Favorilerimden bunlar. Bu grubu çok seviyorum. Özellikle dikkat edin. Sütlü kahve içerisinde 2 tane var. Bir de bir sarı erkeğimiz var içerisinde. Geri kalanların hepsi ala ve beyaz. Siz ne yapıyorsunuz? Herkesin keyfi yerinde şükür ya. Herhangi bir sıkıntı yok. Hop hop hop. Zıp zıp zıplayan pirzolalar. Videonun başlığı bu olacak. Hop hop hop. <laughs> Güzel güzel, on numara. Kuzu böyle ya. Kuzu zevkli, keyifli. Bir de hayvan nasıl kuru gıda yiyince tam keyifli oluyor. Bunlar da tam büyüme çağlarında, gelişim çağlarında olduğu için. Aman ona dokunmayın, ona dokun. Öz, oğlum. <laughs> O sana dayanmaz bak. Bunlar küçük olanlar. Şöyle.
Sanki bunlar pompayla şişirmişler. Bir kısa bir süre yani tam satış döneminde onlar da öyle olacaklar. Çünkü bunlar yaklaşık 1,5 aydır bizde. 1,5-2 ay oluyor neredeyse. Bazen izlerken başım dolanıyor. Aynı zamanda yine tekrar kazlara gelecek olursak eğer yumurta işini nasıl ayarlıyoruz biliyor musunuz? Şimdi vitamine, probiyotiğe bir kaç günümüz kaldı? Şöyle 15 günümüz var. Tamam mı? Şubat'ın 1'i itibariyle başladığımızda Şubat'ın ortasında zaten yumurta alıyoruz. Yumurta yemi yiyorlar ya. Ama yumurta yemlerde biliyorsunuz tavuk ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde olduğu için kaza herhangi bir fabrika yumurta yemi olmadığı için kaza bu arada sadece besi yemi var. Bakın bu da dişi ha. Erkek değil mi? Şu önümdeki var ya bak. O dişimiz ama kallavi böyle kaliteli bir hayvanımız çok. Tatlı bir dişimiz. Yine burada bir boz bir dişimiz var büyük. Kızlar bir kalkın. Bakın. Ona bakın. Şuna bakın bak. Şu ortadakine bakın. O da dişi. Bu beyazın yanına aldı. Bak bak korudu. Şu da dişi. Onun yanındaki de dişi. Bu da dişi. Bunları zaten seçtim yani. Burada gerçekten çok kaliteli hayvanlar. Bunların bir de yumurtalarını ne yapacağız biliyor musunuz? İşaretleyeceğiz. Buradan damızlık çekmek istiyorum. Bu bizim bir sonraki dönemki damızlıklarımızın ebeveynleri bunlar. Ama gerçekten seçme yani bunlar. Şeye gelelim tekrar da kazlara gelecek olursak dedim. Şimdi yumurta işi var ya. Şubat 1 itibariyle hemen ne yapıyoruz? Işıklarımızı ayarlıyoruz. 16 saat. Vitamin, probiyotik, yem ile beraber yemin rasyonumuzun bir takviyesi vardı. Hatırlarsanız yumurta döneminde. Çünkü kazlara az önce de dedim has bir yumurta yemi yok. Mesela kazlara has bir damızlık yemi de yok. Amacımız da zaten burada yumurtanın üzerine çalışmak ya, nasıl fazla yumurta alabiliriz diye. Şimdi Şubat 1 itibariyle dükkanı açıyorsunuz. Işığınız, yeminiz, vitamin, probiyotik. Bir de biz bu yıl bir vitamin aldık. Bu vitamin ilerleyen zamanlarda şu araştırma bitsin de ben size söyleyeceğim. Bu vitamin yeme katılıyor. Yani su ile verdiğimiz vitaminden ayrı bir de yem vitaminimiz var.
Onu da tekrar söyleyeyim. Bunları ben not ediyorum bu videoda söylediklerimi artık. Bundan sonra bir şey anlattıktan sonra onun zamanı geldiğinde söz verdiğimiz gibi söyleyelim ya da gösterelim. Durum neyse. Kuzuların da var mesela. Kuzularınkini gösterebilirim aslında. Şurada hemen. Bunların yemine katılıyor. Yani rasyonu yaptığınızda, tamam mı? Rasyonun içerisine o takviyeyi katıyorsunuz. Kazlarda da öyle bir durum var. Önemli olan mesela kaz yumurtasında A, D, E vitaminidir. Bunların değerleri çok önemlidir. Ona göre kendimize vitamin yaptırdık zaten. Probiyotiğimizin de siparişini verdik. Vitaminimizin de siparişini verdik. O ikisi de geliyor. Daha doğrusu yapılıyor. Bakın şu. Bundan pembe bir tozdur. Bilirsiniz zaten bu besilik koçlara yeme ek olarak katılan bir vitamindir. Vitamin ve mineral diyelim. Kazlara da yine tekrar vitaminimizi yaptırdık. Probiyotiğimizi yaptırdık. Bunlar yapılma aşamasında. Özellikle kazlara yumurta verimi için içerisinde yeterli miktarda A, D ve E vitamini, bunların doğru bir karışımı olan vitamin yaptırdık. Bu da en kısa zamanda elimize ulaşır. Onları da araştırma bittikten sonra, yayınlandıktan sonra daha doğrusu sizlerle paylaşırım. Yine tekrar. Çünkü bunların yemine katılan vitamin de özel bir vitamin. Ki kuzuların yemine vitamin katıyoruz ya. Onunla benzer düzeyde bir vitamin ama kaz olduğu için biraz daha düşük. İşte Şubat ayı itibariyle de böyle oluyor. İçeriye kum ve mermer havuzları. Yeme katılan vitamininiz, suya katılan vitamininiz, ekstra olarak yeme. Bizim bir yaptığımız bir rasyon vardı. O biraz daha gelişti tabii. Bir de o rasyondan kaz başına yetecek adette. Bunların hepsinin hesaplaması var. Mesela vitaminler de, probiyotikler de dışarıda özel yapıldı bunlar. Yani bu yıl artık kesinlikle hazır almıyoruz. Aldığımız vitamin miktarı, örnek veriyorum 10 litrelik bidonda yine probiyotin miktarı o da 10 litrelik bidonda yem katkısı var mesela. O farklı bir küçük çuvalın içerisinde. Bu şekilde bu şekilde artık kendimizi geliştirirken de kullandığımız ekipman, vitamin ve mineraller, bunların üstlerine de oynama yapıyoruz. Bunları da değiştiriyoruz yani. Daha profesyoneline, daha değerleri iyi olanlara nasıl ulaşabiliriz ya da onları nasıl yaptırabiliriz gibi. Bunun da en güzeli şey olacak. Araştırmalar burada yapıldıktan sonra, her şey bittikten sonra o araştırmada Kullandığımız vitamini, minerali, probiyotiği, yaptırdığımız değerleri, bunları da hep beraber oturup tartışabiliriz yani. Buradan da güzel bir şey açarız kendimize, bir konu başlığı açarız. Orada ya bir canlı yayında ya bir böyle bir video aracılığıyla sizlerle beraber paylaşmış oluruz. Dostlarım, gün batıyor böyle. Hava da biraz soğuyacak. Ben bu kuzuların yemlerini hazırlarken bunlar da böyle dışarıda yesinler. Ben sizin müsaadenizi isteyeyim. Bundan sonra videomuz bol. Her birkaç günden bir video yayınlayacağım. Kesinlikle artık haftadan haftaya değil, sık sık videolarımız yayınlanacak. Çünkü burada olan biteni sizlerin görmesini de istiyorum. Şimdilik iyi seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar olsun.